Herkese merhaba. Bazı durumlarda kullandığım, zaman zaman işime çok yarayan kullanabileceğiniz bir kod vereceğim. Ben örnek olsun diye açılış fiyatına yüzde iki ekledim. Yani açılış fiyatı artı yüzde iki yukarısını işaretliyor. Yani siz başka değerde kullanabilirsiniz. yüzde bir yaparsanız, fiyata belli bir değer eklersiniz, indikatöre eklersiniz. Sadece örnek olarak paylaşıyorum. Şimdi bakalım, bar geniş olduğundan, o barda mumun altında kalırsa gözükmüyor. Daha önce dediğim gibi ben açılış artı yüzde iki dedim. Siz en düşükten yapabilirsiniz. Ne formasyonu olur. Gerçekten önemli değil. Gereksiz şeyleri hafızaya kesinlikle almıyorum. Kodu yapay zekaya yazdırmayı sona bırakıyorum. Siz bu arada barları inceleyin lütfen. Videonun sonunda olacak. Zaten uzun bir video değil. Takipte kalın. Gerek indikatörlere, gerek fiyatlara uygulanacak bir sistem. Bir değerden belirlediğiniz yüzde de yukarı gidince ya da siz fiyata ekleyebilirsiniz bir başkası başka bir değeri. Sisteminize nasıl uyarsa. Başlıyorum. Mutlaka takipte kalın. Sisteminize uygun kesin bir yaklaşım çıkacaktır. Ben olaylara kompleks bakmıyorum. Tabii ki yine bunu hiç kod bilgisi olmayan ve kendi için üreten ve kullanmak isteyenlere yol gösteriyorum. İndikatörünü kendi üretebilen kişi piyasalara daha hakim olur. En azından nerede hata vereceğini bilir. Yazdığı indikatörün. Bir hisse senedi grafiğinde onlarca indikatörün aynı anda bulunması analiz sürecini karmaşıklaştırarak hem algıyı zorlar hem de karar alma süreçlerini olumsuz etkileyebilir. Görsel karmaşa artar ve önemli bilgilerin fark edilmesi zorlaşır. Beyin hangi bilginin kritik olduğunu ayırt etmekte zorlanır ve dikkat dağılır. Bir indikatör sat verirken diğeri al önerebilir. Bu çelişkili sinyaller yatırımcıda kararsızlık yaratır. Fazla bilgi, yatırımcının hangi indikatöre güveneceğini bilememesine yol açar. Bu durum, Türkçe'ye aşırı analiz felci olarak çevirebileceğimiz karar almayı geciktiren bir durum yaratır. Farklı sinyallerin aynı anda yorumlanmaya çalışılması, yatırımcıda stres yaratır ve rasyonel karar almayı zorlaştırır. Peki çözümü ne olabilir? Birden fazla indikatörü birleştirmek, risk seviyesine göre işlem yapacak hale getirilebilir mi? Basit olarak ağırlıklı ortalamanın üstünde, parabolik sarı durumunda, X şundan yukarıda, Y bunda aşağıda gibi, ekranın sağına değerleri yazacak bir tablo ile verileri görme, sonrasında çeşitli kriterler ile birlikte sonuç olarak sadece bir ya da sıfır verecek yeni bir indikatör yapmak mümkün olamaz mı sorusuna cevap arıyoruz. Tabii ki mümkün. MetaTrader gibi platformlarda zaten bu değerlere göre otomatik işlem yapan robotlarla işlem açıyoruz. Ama hepsini bir tek bir indikatöre indirgeyip onun değerine göre işlem açmak daha sağlıklı olacaktır. Zaten siz oluşturduğunuz için sadece ona bakarak onu oluşturan başka indikatörlere bakmadan aslında ne olduğuna hakim olacaksınız. Takipte kalın, örnek yapacağım.
Ve sonrasında mutlaka saat, veri günleri öncesi yatay günlerde ve benzeri durumları filtreleyebilirsiniz. Türev piyasada iseniz mutlaka ters dönme, yani sat iken al, alışta iken sata dönebilecek bir sistem olmalı. Biraz karmaşık anlatmış olabilirim. Uzun videolarla aram pek yok. Ondan dolayı kısa özet, fikir verici olmasını istiyorum. Strateji kalmış. Ama artık kod bilmeseniz de yapabileceğiniz için böyle bir avantaj var.